Kırgızistan'dan bir insan nasıl olur da yasal olmayan yollardan Amerika'ya gidebilir? Hani diyeceksiniz ki ya yüzmüşündür falan Atlantik Okyanusu'ndan. New York'a çıkmışındır falan diyebilir bazıları. Yahu deniz yok ki Kırgızistan'da, Orta Asya'da. Hakkında çıkartılan Cumhurbaşkanı hakaret suçundan kırmızı bülteni göstereceğim. Burada. Bir iki dakika belgelere bakın. Ondan sonra tekrar konuşacağım ben. Bakalım neler konuşacağım. İlginç şeyler konuşacağım. Dünya üzerinde böyle bir şey var mı? Ben ilk defa görüyorum. Bir Cumhurbaşkanına hakaretten Cumhurbaşkanının 6 avukatı, evet 6 avukatı duruşmaya geldi arkadaşlar. Cem Akkılıç'ın yargılandığı mahkemeye 6 avukatı geldi. İşte burada gösteriyorum. Bakırköy 19 Asliye Ceza Mahkemesi, dosya numaraları, Recep Tayyip Erdoğan, avukatları sıralanıyor. Aşağıda sanık Galip Cem Akkılıç, suç Cumhurbaşkanına hakaret. Şimdi burada asıl ilginç olan şu. Benim ev adresime bakınız. Ne yazıyor benim ev adresimde? Zafer Mahallesi, Doğru Sokak, No 10, İç Kapı, Bahçelievler, İstanbul. Güzel. Tamam. Şimdi Bursa Valiliğinin web sitesi analiz raporundan alınmış bir alıntı var burada. Mahkemenin kararında. Bakın ne diyor. Şüphelinin adres tespitine yönelik çalışmada şahsın Çavuşoğlu Mahallesi, Şehit Kamil Keleşoğlu Caddesi, No 13-9 Kartal İstanbul adresinde ikamet ettiği belirlenmiş diyor. Bakın. İşte burada okuyorsunuz arkadaşlar. Bursa İl Emniyet Müdürlüğü siber suçlarla mücadele şüphelinin hesabının incelenmesiyle hazırlanan ikamet ettiği belirlenmiş. Adres burada yazıyor işte. Peki şimdi suç tarihi neydi? Suç tarihine de bakalım isterseniz. Şöyle geçiyorum. Evet. Suç tarihi arkadaşlar 2015-2016. Değil mi? 2015-2016. Peki ben 2015-2016'da neredeydim? Evet, bana yasal olmayan yollardan Amerika'ya gitmişsin diyen mahkeme başkanı Mehlika Tekin'in hakkında çıkarmış olduğu kırmızı bülteni Kamboçyalı yetkililere gönderdiği kırmızı bülteni okuyoruz arkadaşlar. Sanık Galip Cem Akkılıç'ın işlediği iddia edilen Cumhurbaşkanı hakaret suçu nedeniyle mahkememizde yargılama yapılmaktadır. Ülkenizde olduğu belirtilen sanığın yargılanabilmesi için Türkiye'ye iade edilmesini rica ederim. İade kararı için ek bilgi ve belge ihtiyaç duyarsanız size ulaştırmamız için lütfen uygun bir süre veriniz. Bu vesileyle en derin saygılarımı sunar, göstereceğiniz işbirliği için şimdiden teşekkür ederim. Mehlika Tekin, Bakırköy 19 Asliye Ceza Mahkemesi. Evet. Bakın nereye gönderiyor.
Kamboçya yetkili makamlarına gönderiyor. Evet. İşte suçu da görüyorsunuz arkadaşlar. Suç Cumhurbaşkanı'na hakaret. Evet, bir de suçu Bursa'da işlemişim ha. Bakın işte bunların yargısı bu kadar. Aslında suçluyu buluyorlar orada. Aktrolü buluyorlar. Saray soytarısını buluyorlar. Seda Andıç diye bir isimle hesap açıp Tayyip'e hakaret eden, kendi reisine hakaret eden aktrol yüzünden ben 33 ay hapis yattım, işte belgesi. Ve bu Mehlika Tekin bana diyor ki sen yasal olmayan yollardan Amerika'ya gitmişsin diyor. Yahu sen bana 2018'de bunu söylüyorsun. 2017'de Kamboçya'da olduğumu bildiğin için Kamboçyalı yetkililere yazmışsın, Kımerli yetkililere yazmışsın. İademi istemişsin. Bakırköy 19. Asliye Ceza Mahkemesi'nin hakimi Sayın Mehlika Tekin benim yasal olmayan yollardan Amerika'ya gittiğimi iddia etti mahkemede. Evet, ben yasal olmayan yollardan Amerika'ya gitmişim. Suç tarihini gördünüz az önce. 2015'te ben Kırgızistan'daydım. Kırgızistan'dan bir insan nasıl olur da yasal olmayan yollardan Amerika'ya gidebilir? Hani diyeceksiniz ki ya yüzmüşündür falan Atlantik Okyanusu'ndan. New York'a çıkmışındır falan diyebilir bazıları. Yahu deniz yok ki Kırgızistan'da, Orta Asya'da. Yasal olmayan yollardan nasıl gidebilirim? Kırgızistan'dan Amerika'ya uçak da yok. Rusya'ya geçmeniz lazım. Pasaport lazım. Peki ben Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret etmek için neden Amerika'ya gideyim ki? 9 Şubat 2014'te yurt dışına çıkmış olan ben Tayland, Kırgızistan, Kazakistan, Rusya, tekrar Tayland, Kamboçya, Vietnam gibi ülkelerde Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret etmiyorum, Amerika'da ediyorum. Çünkü az önce gösterdiğim gibi Bursa Valiliği web sitesi analiz raporunda suç yerinin IP adresinin 2015 tarihinde Kartal, İstanbul Kartal'da tespit ediyor. 2015'te ben neredeyim? Kırgızistan'dayım. Haziran ayına kadar Kırgızistan'dayım. Ocak-Haziran arası. Oradan Kamboçya'ya geçiyorum. Ve daha da ilginci, benim pasaportuma el koyuluyor Kamboçya'da. 400 dolarlık uçak biletini bana 800 dolara kakalıyorlar senetle. Türk konsolosluğu. Ve hakim bana uçaktan indikten sonra Kamboçya'da yaşadığını kanıtla bana, sen Amerika'ya gitmişsin diyor. Ne kadar ilginç. İşte AKP'nin ülkeyi getirdiği nokta budur. İşte hukukun, adaletin nasıl yerlerde süründüğünün belgesidir bu.
Ben Tayyip Erdoğan'a hakaret etmek istesem niye Amerika'ya gideyim? Veya ben Amerika'ya gittiysem Türk konsolosluğu nasıl oldu da bana benim pasaportuma el koyup bana geçici pasaportla beni Türkiye'ye yolladı? Ne kadar ilginç, ne kadar ilginç kumpaslar. Bakın belgeler gösterdim size. Mehlika Tekin'in hakkında çıkarttığı kırmızı bülteni gösterdim. 2017'de hakkında kırmızı bülten çıkarıyor. Kamboçya'daki yetkililere iademi talep ediyor. İşte az önce okudunuz, altında ıslak imzası var. Hadi bir daha göstereyim onu. Galip Cem Akkılıç'ın talebini rica ediyor. Ben geliyorum, mahkemeye çıkıyorum. Sonra da diyorsun ki bana sen Amerika'ya gitmişsin yasal olmayan yollarda. Tayyip'i oradan hakaret etmişsin diyor. Çomarlar, troller. Ben 2015'te yurt dışındayken İstanbul Kartal'da hesabı açmışlar belli ki. Sonra da Amerika'daki bir tanıdıklarına, arkadaşlarına şifreyi vermişler. Oradan Tayyip'e döşemişler küfürü. Daha da ilginci, 5 yıl 10 ay hapis cezası verdikleri hesaptan 33 ay beni tuttukları hesapta sosyal medya hesabının ismi Seda Andıç. Yahu Seda Andıç kim? Tanımam etmem. Google Plus hesabı. Google Plus şu anda kapatıldı arkadaşlar. 2 sene falan oldu Google Plus. Facebook'un benzeri bir şeydi. O IP adresi veriyordu. Evet, Türkiye bu noktaya gelmiş durumda. Türkiye'de kumpaslar bitmiyor. Ama AKP bitecek yakında. Demokratik yollarla bitecek. Demokratik yollarla bitecek. Sandıkta göndereceğiz.